Almış rengini güzel Zeliha. Bir kadını tarif ediyorum yukarıdan aşağı. Çiçeklerden almış rengini güzel Zeliha. Kıvrak kıvrak yürüyor zalim Zeliha. Bunu organizatöre gelirdi, inerdi, giderken benim gözüm üzerinde, saç burada, Zeliha'da.
Zeliha'da. Sen de çok çapkınmışsın abi.
Abi
Değil mi?
şimdi hem üniversite okuyor hem sahneye çıkıyor. Yani ben öyküsüne, hikayesine e, e, akşamları da gidiyor, şeyde program yapıyor. Pavyon gibi yerde yapıyor. Zorlarlar konsumatrisi olarak orada. Hayır, bu diyor, ben üniversitede istiyorsanız akşam prova yaparım, şey program yaparım. Çok güzel sesi var. Nota biliyor, şey biliyor, okuyor. Müzik okuyor zaten sonra. Müzik öğretmeni oldu, kayboldu, gitti o da Anadolu'ya. Zeliha'yı böyle tarif ettim. İnci gibi dişlerin, e, gamze yanaklar.
Zaten şarkı formu olunca öyle oluyor.
Evet, evet.
Şarkıda hep aşk meşk var ya.
Evet.
Yani türkülerde farklı şeyler var.
İşte bu şeyleri tarif ediyorum. Dişlerini, gözlerini, yanaklarını, gamzelerini. Böyle, böyle bir eserde böyle çıktı.
Teşekkür ettim size.
Evet. Sonra mesela Akşamın Dar Vakti var. Bunu belki duymuşsundur. Birkaç kişi okudu. Akşamın dar vaktinde gündüz gece birleşir. Bir garip aşığım ki yol boyunca dolaşır. Ram dam dararam dam.
Üç dörtgen.
Bu, bu melodiyi de Orhan Gencebay çaldı benden, o şey yaptı. Bir görüşte aşık oldum da.
<laughs> Evet.
Ya.
Benziyor zaten abi.
Valstir bu işte bak. Ben bunu çıkarttım. O anda işte gene bağlamacılardan kaynaklanıyor. Benim bana ben sahneye çıktım işte ve bana baş bağlamalık yapan Aydınlı. İşte bu şeyi de Yalnızlar Rıhtımı'nda çaldı diye benim diye şey yaptı, iddia etti. Kazım Alkar.
Hmm.
Onu da attılar. Bu hırsızlar böyle biraz sahip, ben Almanya'da kaldım on dört yıl. O burada boş bulunca Yalnızlar Rıhtımı'nı kaç kişi okudu. Hepsinden geldim, telif haklarını aldım. İyi ki bak o zaman Nazım'la şey notalarını yazdılar ya. bin dokuz yüz altmış beşte yazmış ya, altmış yedi. Nazım bana bu şeyi fikri söyleyen, gitar çalan plaklara şeye gidiyor. Ancak o kayıtlara gidiyor.
Kayıtlara gidiyor.
Okulda da e, hoca. Kemal abi gözünü seveyim dedi. Yani sen bunu hemen dedi notere gidip al dedi şu notaları. İkisini de Yalnızlar Rıhtımı, Zeliha, bu akşamın dar vaktinde işte yazdım.
Yani tasdik etti.
Ondan sonra bütün bunları dedi yaz şeye git dedi notere, kaç parası dedi zaman sakın şey yapmaz. Ee, ya böyle ne diyor?
Allah'tan yaptırmışsın ya. <laughs> Yoksa havanı alacaktın ya.